Herkese merhaba. Hepiniz öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte makrome iplerinden harika bir dolap magneti yapacağız. Kullanacağım malzemeleri söyleyeyim. Bu şekilde bakın elimde çeşitli renklerim var. E, makrome tarama ipi kullanacağım. Çünkü saçaklarını tarayacağımız için büküm ipi e, bu e, magnet yapımında kullanmayın. E, benim elimde bu şekilde bakın artık kısa kalan iplerim var. E, bunlarla e, magnet hazırlayacağım. E, silikon tabancam var. Bir tane dolap magneti yapacağımız için bu şekilde mıknatısım var. E, bir de keçem var. E, kalıp gibi durması için keçenin üzerine yapıyorum. Harika bir görüntüsü oluyor. Şimdi dilerseniz yapımına geçelim. İlk olarak bu şekilde magnetinizin ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar ip kesin. Elimde bu şekilde bir ipim var. Kısa bir ip. Yani bir karış, bir karıştan çok az daha büyük e, ip kestim. üç tane bu şekilde ipimizi kesiyoruz. Şöyle üst üste koydum. Ben e, krem rengi saracağım şimdi. Daha önceden pembe sarmıştım. Onları da şimdi göstereceğim. Bunu saralım. Daha sonra onu da göstereceğim. üç tane ipi bu şekilde tutuyorsunuz. Ve şu kısa kalan ipi bakın şöyle aşağıya bakacak şekilde tutup bu ipi şu biraz mesafe bırakacağız. Çünkü tarama için e, belli bir mesafe bırakın siz de. Bu şekilde şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde ipimi sarmaya devam ediyorum. Benim ipim birazcık açık olduğu için şöyle hafif döndürerek sarıyorum. Sizin ipiniz de öyleyse eğer bakın şöyle hoş bir görüntü olması için döndürerek sararsanız eğer daha hoş duracaktır. Bakın bu şekilde sarmaya devam ediyorum. Çok fazla ip gitmiyor bu model için. Yani elinizdeki artık ipleri de değerlendirmek için kullanabilirsiniz. Bu şekilde birazcık daha saracağım. Bu benim orta boy olan kısmım olacak. Büyükten küçüğe yaptığım için diğerlerini video hazırladığım için hazırladım. Sadece bunu göstermelik size yapıyorum. Bakın bu şekilde ipimi sardım. Çok fazla ip gitmiyor zaten. Şöyle belli bir mesafeden kestim. Bu kısmı şu bir katını açıyorum bakın. Şuradan döndürüp o kısımdan geçireceğim ki şuradan geçireceğim ve sıkılayacağım. Orada bir düğüm oluşturacağım. Yani bakın şöyle bir boşluk oluşturdum. Şu kısa kalanı da o boşluktan geçirip bu kısma düğüm atıyorum.
O zaten arka tarafı yapışacağı için herhangi bir kötü görüntüsü olmayacak. Bunu düğüm yaptığınız o kısmı şöyle hafif bir boşluk bırakıp kesiyorsunuz. Bakın bu şekilde saçaklarımız hazır. Şimdi bu benim orta boyumdu. Diğer iplerimi de göstereyim. Bakın büyük olan bu şekilde, küçük olan bu şekilde, orta olan ve en küçüğü de, en küçüğünü birazcık sökmem gerekecek. Bakın normalde böyle yaptığınızda şurada ipin bitmesi gerekiyordu. Onu birkaç tane hemen söküyorum. Bu şekilde boyut boyut hazırlıyoruz. Bakın en çok ipi büyük olana sarıyoruz. Orta olanı şöyle katladığınızda bakın normalde ölçümüz şu olacak. Şöyle duracak. İçerisine krem rengi olanı yerleştiriyorum. Yani şu şekilde tuttuğunuzda şu mesafelerin eşit olması gerekiyor. Daha sonra saçak kısımlarını ayarlayacağım. Bu en küçük olanı da birazcık uzun geldiği için kenarlarından e, ipimi açtım. Bakın bu şekilde harika bir görüntüsü oluyor. Yani şu arayı şöyle çok fazla açmayın. Tabii böyle istiyorsanız da yapabilirsiniz ama böyle yapınca birazcık daha hani gökkuşağı modeli gibi oluyor. Şöyle yaptığınızda daha hoş, kibar bir görüntüsü oluyor. E, plexilerden de isim yazdırıp şu kısımlarına isim yazdırabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi bunu keçeme yapıştıracağım. Silikonumun biraz ısınmasını bekliyorum. Daha sonra yapıştırma kısmını sizlere göstereceğim. Şimdi keçemin bir kenarına bu şekilde ilk olarak büyüğü yapıştıracağım. Şimdi büyüğün arka tarafına şöyle tutayım. Silikonu sıkıyorum. Priz benden uzakta olduğu için biraz çok erimedi silikonum. Bakın bu şekilde. İlk olarak şu kısmı şu uçlarından yapıştırıyoruz. Bakın şu uçlarından kapalı bir şekilde kapalı bir şekilde yapıştırıyoruz. Şu kenarına gelen silikonlar hiç de önemli değil. Bakın bu şekilde yapıştırdık. Daha sonra ikinciyi bu şekilde ikinciyi, en sonda en küçüğünü bu şekilde keçemize yapıştıralım. Kaldığımız yerden devam edelim. Bakın bu şekilde keçeme yapıştırdım. Şimdi şu kenarlarından keçemi kesiyorum. Yapıştırdığınız yerden olmasın.
Evet, bu şekilde keçemi kestim. Şu ortasındaki kısmı da kesiyoruz. Siz bu arasını daha fazla da bırakabilirsiniz. Bu şekilde kesiyoruz. Evet, bakın bu şekilde magnetimiz hazır olmuş oldu. Şimdi saçak kısımlarını bu şekilde dümdüz olacak şekilde tarıyoruz. Taradıktan sonra artık kesebiliriz. Aynı eşit bir şekilde kesiyoruz. Makasımın ayarından biraz fazla sıktığım için rahat kesemedim. Bu şekilde ikisini de aynı eşit şekilde keselim. Bu şekilde magnetimin bu şekilde iplerini taradıktan sonra eşit bir şekilde kesiyorsunuz. Bakın bu şekilde oldukça şık, oldukça hoş bir görüntüsü oluyor. Keçeyi yapıştırdıktan sonra da magnet, e, mıknatısımızı bu şekilde yapıştırıyoruz. E, keçe yaptığınızda çok, e, güzel bir görüntüsü oluyor. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.